Sizlere Allah Celle Celaluhu'ya karşı takvalı olmaya davet ve tavsiye ediyorum. Allah-u Zülcelal hepimizi gerçekten inanan, iman eden, mümin ve muttaki kimselerden etsin. Allah Celle Celaluhu Hazreti Fatıma Selamullahi Aleyha'nın kutlu mutlu doğum günü hürmetine, varlık alemine ihsan eyleyeceği bütün hayırlardan yeryüzünde yaşayan iman ehlinin tamamıyla beraber sizlere, bizlere de nasiplendirsin. Hiçbirimizi o Hazretin marifetinden, muhabbetinden bir an mahrum eylemesin. Allah-u Zülcelal Muhammed Ali Muhammed'in sırat-ı mustakiminde yürümeyi her birimize ikram etsin, ihsan etsin. Hiçbirimizin ayaklarını o sırat-ı mustakimde kaydırmadan yaşatsın. Nevruz bayramı da gelir Allah-u Zülcelal o bayramın da bütün hayır bereketinden varlık alemini nasiplendirsin, iman ehlini nasiplendirsin. O Nevruz'un da bütün güzelliklerinden istifade etmeye hepimizi muvaffak eylesin. Nevruz normalde halkın algısında bahar bayramı olarak bilinir. Oysa mektebimizin öğretileri içerisinde baktığımızda dini özelliği var Nevruz'un. Nevruz'un orucu var, Nevruz'un namazı var. Nevruz'un içerisinde bilahare birçok önemli mevzu var ki o bizim rivayetlerimizde yer almıştır. Onlara temas etmeyeceğim. Ama Nevruz'u da önemsemek gerektiğini bilmeliyiz. Nevruz'a geçmişte özellikle bizim toplumumuzda verilen önem siyasi bir önem değildi. Sırf kültürel bir kutlama olarak da Nevruz'a bakılmazdı. Eli bayramı olarak bilinirdi. İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın hilafete tahta çıktığı zahiri anlamda gün olarak bilinirdi. Ama hakikat onunla birlikte içerisinde başka şeyleri de barındırır. Dediğim gibi mevzum orası olmadığı için ona temas etmeyeceğim. Yalnız Nevruz'u da önemseyin. Nevruz bayramını da ciddiye alın. Nevruz'un da gelişini Nevruz'a yakışır bir biçimde şuurluca idrak edin. Nevruz siyasetin dışında bir gündür.
Bugün birilerinin siyasi olarak Nevruz'a bir şeyler atfetmeye çalışmış olması Nevruz'u kendi mecrasından sizin için çıkarmasın. Başkasının bu mevzuya bakış açısı sizin bakış açınızı şekillendirmesin. Siz mektebinizin öğretisi çerçevesi içerisinde meseleye bakın. Öyle anlamaya çalıştığınız zaman başkasından ayrı ve gayrı anlayacaksınız meseleyi. Allah-u Zülcelal o günün hayır bereketinden de bizleri nasiplendirsin. Ama Hazreti Fatıma, Allah-u Zülcelal varlık aleminde bir tane hanımefendi yaratmış ki ona demiş Seyyidetun Nisa'il Alemin. Kainatta yaratılan bütün kadınların hanımefendisi cennette ve dünyada. İkinci bir örneği, ikinci bir nusasını yaratmamış Allah Celle Celaluhu. Niye yaratmamış? Yaratmamış işte. Nasıl peygamberin ikinci bir nusası yoksa, nasıl peygamberin özellikle güzellikte ikinci bir nusası yoksa, kainata efendiyse, alemlere rahmetse, nasıl miraca tek çıkan giden o ise, onun ikinci bir nusası yoksa, onun vücudundan Allah Celle Celaluhu bir hanımefendi var etmiş ki onun da ikinci bir nusası yok. İkinci bir benzeri yok. Fatıma tek, ikincisi yok. İkincisi olmayan varlık aleminde tek hanımefendi Hazreti Fatıma. O kadar özel, o kadar güzel yaratmış ki Rabbul Alemin. Ona demiş Emetullah. Ona farklı önem vermiş, farklı değer vermiş, farklı bakmış Rabbi Celil. O cihetten babası da o bakış açısına istinaden demiş fedaha ebuha. Babası feda olsun Fatıma'ya. Soruyorum, peygamberin feda olduğuna feda olunmaz mı? Peygamber bunu öylesine mi söyledi Hazreti Fatıma'ya? Kadını değerlendirmek için mi söyledi? Kadını önemsemek için mi söyledi? Yoksa Fatıma'nın ayrı bir güzelliği var da ona istinaden mi söyledi? Yoksa Rabbinin katından onun o Hazret hakkında bir takım bilgileri var ki o ona bu sözü söyletti. Fedaha Ebuha ne demek? Babası feda olsun Fatıma'ya. Çok kıymetli bir söz. Çok değerli bir söz. Kainatın efendisi, alemlere rahmet olarak gelen diyecek, babası ona feda olsun. Bu Fatıma hakkında Allah Celle Celaluhu Kevser suresini indirmiş.
O As İbni Vail lanetullah aleyh ve soyu Amr Aslar oradan geliyor. O peygambere ebter diyenlerin soyundan gelen öyle melun insanlar var ki ne acıdır ki bugün biçare Müslüman İslam tarihini hakkıyla, hakikatiyle bilmediği için böyle melun soyların efradına tazim ediyor, hürmet gösteriyor, sahabi diye başına taç, gözüne nur etmeye çalışıyor. Ne acıdır peygamberin feda olduğu, feda olayım dediği o pak pakize hanımefendi ve soyu. Ne acıdır ki Müslümanın belleğinden öyle ya da böyle silinmeye çalışılmış. İmanından silinmeye çalışılmış. Ya da en hafif tabiriyle imanının, imanının içerisinde alması gereken yeri almaması için ona mani olunmuş. Hazreti Fatıma'yı konuşmak benim ne haddime? Allah Celle Celaluhu onu kitabında konuşmuş. Hazreti Fatma'yı konuşmak benim ne haddime? Babası kainatın efendi rahmeten lil alemin onun hakkında konuşmuş. Hazreti Ali konuşmuş, İmam Hasan, İmam Hüseyin konuşmuş. İmam Hasan Askeri aleyhissalatü vesselam bu nine hakkında muhteşem bir beyanı var. Buyuruyor, Nehnu hüccetullah aleykum. Biz Allah Celle Celaluhu'nun sizlere hüccetleriyiz. Sizler için delilleriyiz. Sizler için rehberleriyiz. Kıyamet günü Allah-u Zülcelal diyecek. Ey insan, ey mümin, ben bu imamları size kurtuluş kapısı olarak gösterdim. Neden kapıyı şaşırdınız? Neden buraya gitmediniz? Neden bu Babullah'ı terk ettiniz? Demedim mi ben Kur'an-ı Mecid'de fethulul buyuta min ebvabiha? Evlere kapılarından girin demedim mi diyecek. Bunlar da kıyamet günü bunların kapısından İslam'a girenler diyecekler Rabbim sen dedin biz bunlara tabi olduk. Bunların eteğinden tuttuk. Bunları kendimize rehber, rehber edindik. Senin huzuruna da bunlarla geldik. Başka gelecek vesilemiz yok. Ama bunları bir kenara iten, bu Ehl-i Beyt Resulullah'ı görmezden gelen, bu Ehl-i Beyt Resulullah'ın kapısından dine girmeyen ne diyecek? Ben kiminle geldim senin huzuruna diyecek.
İmam Hasan Askeri Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, biz Allah Celle Celaluhu'nun sizlere hüccetleriyiz. Ummuna Fatıma hüccetullah aleyna. Hazreti Fatıma buyuruyor, Allah Celle Celaluhu'nun biz hüccet olanlara hüccetidir. Hüccetullah'a hüccet, hüccetullah'a hüccet olanın, hüccetullah'a, halifetullah'a hüccet olanın artık siz hesabını yapın diyeceğim ama sizin de hesabını yapacağınız bir şey değil burası. O hakikaten aklı kemal bulmuş insanların dahi burada tehayyür içerisinde olduğu görülür. Şaşa kaldıkları görülür. Peygamberin çocuklarıyla ilgili İslam tarihinde genişçe çarşaf çarşaf sohbetler var, sözler var. Kaç çocuğu var peygamberin dediğimizde ihtilaf var. Üç oğlu dört kızı diyen var. Üç oğlu üç kızı diyen var. Daha az diyen, daha çok diyen var. Buraların hepsi tarihsel bahisler, teferruatı olan konular. Bura onun yeri değil. Ben de oraya çok temas etmeden ana meseleme geçeceğim. O nedir? Hazreti Fatıma peygamberin çocuklarının içerisinde bir tane. Kasım adında oğlu var. Tahir adında oğlu var. Abdullah ya da Abdümenaf adında peygamberin oğlu var. Ama hiçbirisi Fatıma'nın payesinde değil. Dikkat edin. Peygamberin çocuklarının içerisinde de Fatıma selamullahi aleyha mümtazdır. Bir tanedir. O candan vücut bulan canların da hiçbirisi Fatıma ile kıyaslanmaz. Hazreti Fatıma dışında kızlarının olduğu söylenir. Üç tane: Zeynep, Ümmü Gülsüm ve Rugayye. Peygamberin böyle kızları var mı? Peygamberin Zeynep, Rugayye ve Ümmü Gülsüm adında kızları yok. E nasıl olacak, tarih kitaplarında var? Doğru, var. Bunun eleştirisini, araştırmasını bu elimdeki kitap çok teferruatlı ve tafsilatlı bir biçimde yapmış alimlerinden Seyyid Murtaza, Allah Celle Celaluhu hifzeylesin. Benatun Nebi adında bir kitap, Peygamberin kızları tarihsel süreci enine boyuna incelemiş, araştırmış. Peygamberin o Zeynep, Rugayye ve Ümmü Gülsüm adında kızı var mı yok mu? Bunların tamamını, eldeki verileri ortaya koymuş ve peygamberin öz canından, vücudundan böyle kızlarının olmadığını da ispatlamış.
E o zaman neden peygambere kız olarak bunları isnat etmişler ve birileri de bunlarla evlendiği için çok önemli yerlere sahip olmuşlar diye sorduğumuzda, bir, Arap kültüründe ne var? Arap kültüründe evlatlık. Kur'an'ın tabiriyle rebaib. Nisa suresinde Allah Celle Celaluhu'nun kullandığı bir tabir, Kur'an'ı bir tabir. Rebaib, çoğul, rebibe tekil. Ne demek Türkçe'ye tercüme ettiğimiz zaman evlatlık. Evlatlık. Arap kültüründe birisini, bir çocuğu bir aile alıp büyüttüğünde o çocuk o ailenin evladı olarak kabul edilirdi. O aileye evlat olarak nispet verilirdi. Nitekim Zeyd bin Harise, peygamberin o evindeki kölesi ki sonradan azat etmiş ve önemli bir şahsiyet olarak İslam tarihinde de yerini almıştır. Zeyd'in de, Zeyd'in de peygambere oğul olarak isnat edilmesini Kur'an iki şekilde reddeder. Bir, Zeyd'in eşiyle peygamberin evlenmesini Allah Celle Celaluhu peygambere emreder. Bazı o dini düşüncesi bozuk olanlar gelir derler ya, peygamber kendi geliniyle haşa evlendi. Ahzab suresinin ayetlerine, otuz yedinci ayet kerimesine bakıyorlar. Geliyorlar diyorlar, görüyor musunuz peygamber kendi geliniyle haşa, nesteizu billah, nesteciru billah evlendi. Kimle evlendi? Zeynep'le. Zeynep kimdi ki? Zeyd'in eşi. Zeyd kim ki? Peygamberin Zeyd adında bir oğlu mu var ki? Onun boşadığıyla peygamber evlendiğinde geliniyle evlenmiş olsun. Bazı İslam'ı bilmeyen yahut İslam'a çamur atmak isteyen yahut Müslümanı peygamberi üzerinden vurmaya çalışan bedbahtlar bu ayeti kerimeyi habire getirir insanların önüne koyarlar. Bak peygamber kendi geliniyle evlenmiş. Ahzab suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesi. Oysa Allah Resulü'nün Zeyd adında bir oğlu yok. Nitekim Allah Celle Celaluhu yine Kur'an-ı Mecid'de buyurur. مَا كَانَ Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem اَبَا اَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ. Peygamber erkeklerden hiçbirinizin babası değil. Yani Zeyd'in de babası değil. Hiçbir peygamberin oğlu yok ki siz ona peygambere nispet verip bu bunun oğludur diyebilirsiniz. Yok. Velakin Resulullah ve hatemun nebiyyin. O Allah'ın Resulü ve peygamberlerin hatemidir, sonuncusudur.
Bu iki ayetle Zeyd'in peygamberin oğlu olmadığını Allah Celle Celaluhu önümüze koyar. Zeyd peygamberin evinde yetiştiği için Arap onu peygambere evlat olarak görüyordu. Diyordu bu peygamberin oğludur. Allah Zülcelal bu yanlışı onların zihinlerinden, bu algıyı onların düşüncelerinden ve kültürlerinden yok etti, def etti. Böyle bir şey söz konusu değil. İnsanın evlatlığı onun evladı değil. Birisini bugün bir kız çocuğunu düşünün, evladı olmayan yahut olan birisi aldı getirdi kendisini evlat yaptı. Şer'i açıdan, dini açıdan o ona mahrem midir? Değil. O onun kendi bedeninden dünyaya gelen çocuk gibi midir? Değil. Mahrem değil. Erkek olsa anneye mahrem değil, kız olsa babaya mahrem değil. Ya ben bunu resmen kaydıma geçirdim, evladım olarak yetiştirdim. Şu bu, bunların hiçbirisi ölçü değil. O senin evladın değil. Kur'an-ı Mecid de Rebibe tabirini, Rebaib tabirini onun çoğulu olarak kullanır. Evlatlıklar. Zeynep, Ümmü Gulsum ve Rugayye adında peygamberin kızı yok. Kim bunlar? Peygamberin evinde yetişmiş Zeyd gibi çocuklar. Kim? Nereden gelmişler? Rugayye ve Ümmü Gulsum'un Hazreti Hatice-i Kubra'nın kız kardeşi Hale'nin çocukları olduğu beyan edilir. Ve Zeynep hakkında ihtilaf var. O da ya Hale'nin kızı yahut başka bir mevzu. Netice, bunların hiçbirisi peygamberin çocuğu olmadığında peygamberin bir tane Fatıma'sı olacak. Ve o Fatıma ile evlilik, bakın Allah Resulü'nün buyruğunda nasıl yer almış. O Fatıma ile evliliğin kendisi. Peygamber kendisine damat olarak İmam Ali dışında hiç kimseyi nispet vermemiştir. Rivayetini okuyup sözlerimi bitireyim. Allah-u Zülcelal inşallah hepimizi İslam'ın doğru öğretisiyle aşina eylesin. Dinimizi her önümüzden gelenden almamaya bizleri muvaffak eylesin inşallah. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ali, utite selâsen lem yu'tihunne ahadun ve ene ve la ene. Ali diyor, Allah Resulü buyuruyor, ya Ali, sana üç şey verildi ki hiç kimseye onlar verilmiş değil, hatta ben peygamber de o sana verilen üç şeye nasip değilim. Sende üç şey var ki ben peygamberde dahi yok o. Neymiş bakalım o üç şey? Allah Resulü'nün İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'da özendiği, gıpta ettiği, sevdiği. Utite sihran misli ve lem ute ana misli. Ya Ali diyor, Sen öyle birisinin, yahut böyle tercüme edelim, sen benim damadımsın. Sen peygamber damadısın. Sen Resulullah damadısın. Ben peygamber bile buna sahip değilim. Yani benim senin sahip olduğun gibi bir kayınpederim yok. İmam Ali'nin kayınpederi kim? Resulullah. Peygamber kendisinde bile bu özelliği görmüyor ve yok. Birinci özellik bu. İki. Ve utide sıddika misli ibneti ve lem u'te misluha misluha zavcetun. Buyuruyor sen benim kızım Sıddıka. Sıddıka Hazreti Fatıma selamun aleyhanın isimlerinden bir tanesidir Sıddıka. Sen benim Sıddıka, Sadıka kızım gibi birisinin eşisin. Sana o verildi. Benim Hazreti Fatıma gibi bir eşim yok. Dikkat edin. Peygamber damat olarak İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'dan gayrı damadını görmüyor. İki, Peygamber Hazreti Fatıma ile evlenen İmam Ali'yi ne kadar önemsiyor ki ben peygamber bile diyor böyle bir eşe sahip değilim. Üç, ve utitel hasene vel huseyne min sulbike ve lem ute min sulbi misluhuma velakinnekum minni ve ana minkum. Üçüncü özellik ki Allah Resulü kendisinde ve hiç kimse de onu görmüyor. Buyurur, sana Hasan ve Hüseyin verildi. Senin sülbünden onlar geldiler. Ben peygamberin bile Hasan Hüseyin gibi evladı, çocuğu yok. Elbette Kur'an-ı Mecid o ikisini, İmam Hasan ve İmam Hüseyin'i peygambere oğul olarak isnat eder. Ama peygamberin vücudundan Kasım var, Tahir var, Abdullah var ama Hasan Hüseyin yok. Neticesi buyuruyor, ben sizden, siz de bendensiniz. Hazreti Fatıma selamullahi aleyhanın konumu peygamberin yanında o kadar has, o kadar önemli ki onun her şeyine ayrı değer vermiş. Çocuğuna ayrı değer vermiş. Evliliğine ayrı değer vermiş. Özüne ayrı değer vermiş. Allah Azze ve Celle inşallah Hazreti Fatıma hürmetine varlık aleminde var olan bütün zulümleri, haksızlıkları, yolsuzlukları, ahlaksızlıkları, fesatları bertaraf eylesin.
Yeryüzündeki iman ehlinin tamamının dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, ruhi, cismi sıkıntılarını bertaraf eylesin. Allahu Zülcelal Hazreti Fatıma hürmetine hiçbirimizi kendi marifetinden, muhabbetinden bir an beri eylemesin. Hiçbirimizi kendi nefsimizle bir an baş başa bırakmasın. Bu cuma gününde özellikle hastalarımız var, cemaatte hasta olanlar var. Allah-u Zülcelal Hazreti Fatıma'nın şifa eliyle bütün hastalarımıza şifa versin ve onların vücudundaki hastalığı bertaraf eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.